Sperm hareketliliğini doğal yollarla artırmak mümkün mü? Fitoterapi bu konuda etkili olur mu?
Evet, kesinlikle mümkün. Yani bu şekilde spermiyogramda biliyorsunuz 3 tane parametreye bakıyoruz. Sayı 15 milyon, hareketlilik %42'lerin üzerinde, morfolojinin de en az %4 olması lazım. Bunlardan herhangi birinde sorun olduğu zaman gerçekten kadının hamile kalmasına problem meydana geliyor. Bu sorunların çözümünde tabii ki fitoterapinin çok güçlü etkileri var. Olumlu etkileri var. Biz de bunları görüyoruz. Danışanlarımızla paylaştığımız tedavi kürlerinden aldığımız olumlu sonuçlar bize bunu gösteriyor. Yani sayı düşüklüğünde, hareket bozukluğunda ya da morfolojik bozuklukta lütfen moralinizi bozmayın. Çocuk sahibi olamıyoruz diye bir sıkıntıya düşmeyin. Mutlaka fitoterapiyi de tedavi kürlerinizin arasına alın. Olumlu sonuç alabileceğinizi düşünüyoruz. Sorunlarınızı, problemlerinizi zaten bizlerle paylaştığınız zaman karşılıklı bir kür planlaması da rahatlıkla yaparız.